Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. yirmi bir yirmi sekiz Eylül haftası Koç burcunun düğme falını yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci kanalım Kahve Faslı'da da e, özellikle Ekim ayı tarot yorumlarınıza başladım arkadaşlar. Burç burç atıyorum. Takip edin arkadaşlar, söyleyeyim. E, şimdi tabii ki kanalıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayalım. Ayrıca yorumlar kısmında da bu videoyu H P yazın diye puan verin diye e, puan verirseniz çok sevinirim. Bireysel danışmanlık veriyorum arkadaşlar. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan beni arayıp mesaj yazarak bilgiyi alabilirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi bir bakalım, bir bakalım Koç Burcu. Koç Burcu. Bismillahirrahmanirrahim. Oy oy oy, giden kim bakalım. Aa, bir dileğiniz var. Uğur böceğine bakın. Gördünüz mü? Bakın. Elimin üstüne kondu. Uğur böceğiniz elimin üstüne kondu. Kendim de tabi burada Koç burcuyum. Ama bizden uzak bir dileğimiz bizden mi uzak gidiyor? Yoksa e, bakalım bir uzaklaşan bir <laughs> dileğimiz bizden uzak mı gidiyor? Beklediğimiz, olmasını istediğimiz bir dileğimiz. Evet arkadaşlar, burada kadınlar ve erkekler burada düştünüz. Bir bakalım. Ee, özellikle erkeklerden başlamak istiyorum. Erkeklerin çapa çıktı arkadaşlar. Çapa bir sağlamlıktır arkadaşlar. Hayatınızda bir işle veya alım satım işleriyle çok yoğun ilgilendiğiniz bir süreçtesiniz. Kimine göre bir evlenmek, kimine göre mal sahibi olmak olabilir. Çünkü bakın fil de hemen yanınızda. Şansınız yüzünüze gülecek arkadaşlar. Bu konuyla ilgili bir eski tanıdık bir yer de olabilir. Eski tanıdık bir miras da kalabilir. Veya eskiden tanıdığınız bir insanın vasıtasıyla da bu işe kalkışabilirsiniz gibi gözüküyor. Ee, önünüz aydınlık açık arkadaşlar. Şans sizden yana olacak. Ee, evet, güzel bir şekilde bir yatırım, e, yatırımla ilgili belki de bu konuyla ilgili de e, güzel bir sağlam bir yatırım e, yapacaksınız gibi ya da alacaksınız ya da satacaksınız gibi gözüküyor. Evet, bu konuyla ilgili siz bunlarla uğraşırken tabii ki biraz da çevrenin de gözü üzerinizde olacak arkadaşlar. Buradaki durum aslında baktığımda güç ve kontrol tamamıyla sizin elinizde olsun arkadaşlar. Çevrenin fazlasıyla onların aklıyla gezmeyin. Gücü ve kontrolünüzü başkaları sizi yönetmesin. Güç ve kontrol tamamıyla sizin elinizde olsun bu süreçte. Bu sizin için iyi olacak diyor buradaki durum.
Haber, hızlı gelecek haberler veya beklediğiniz haberler olacak bu süreçte. Bu sizi sevindirecek gibi gözükürken kendinizi de iyi hissedeceksiniz gibi gözüküyor. Buradaki durum arkadaşlar aslında buradaki tamamıyla sizin lütfen e, evet sizi belki bazıları hazmedemeyecek, bazı yatırımlarınızdan dolayı hazmedemeyecek insanlar olacak çevrenizde ama onları da fazlasıyla bu dönemde ilgilendirmeyin veya da umursamayın diyebilirim ben sizin için bu konuyla ilgili. Evet, kendinizi ve zihninizi özellikle e, zihninizi bu dönemde e, çalıştırın arkadaşlar diyebilirim. Stresten uzak durun, enerjinizi yüksek tutun demekte yetineceğim şu anda. Koç burcu kadınlarına geldiğimde arkadaşlar burada baktığımda iki ailenin arasında kalacaksınız gibi ya da gözüküyor. Ya bir oraya koşacaksınız, bir buraya koşacaksınız. E, ya aile büyüklerin iki aile büyüğün arasında kalabilirsiniz bir süre gözüküyor arkadaşlar. Kolum açıldı. Evet. Evet ama çözümde bulacaksınız gibi gözüküyor. Bakın çözümde bulacaksınız. Hiçbir şeyi erteleme diyor buradaki durum. Biraz kan değerlerine dikkat et. Eğer kansız olabilirsin. Bu da biraz halsizlik yapabilir seni. İştahına özellikle dikkat et bu süreçte diyor. Diğer taraftan özellikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki spiritüel yeteneğinizin çok artacağı bir süreçtesiniz. Büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu aydınlanmada sizin bilincinizde büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yani bir farkındalığınız ve iç ne bileyim e, buradan e, özellikle hem sezgilerinizin artması hem de ilahiden gelen bilgilerin çok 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 farkına varın arkadaşlar. Bu süreçte büyüklerinizle ilgili rüyalar görebilirsiniz. Yani atalarınızla ilgili rüyalar da görebilirsiniz. Ondan sonra geçmişle ilgili rüyalar görebilirsiniz ya da aile büyükleriyle ilgili karışık rüyalar görebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Özellikle rüyalarınıza çok çok dikkat etmenizde fayda var anladığım kadarıyla. Evet, konuşuluyorsunuz, çok konuşuluyorsunuz. Özellikle kadının kendi ailesi tarafından çok çok fazlasıyla konuşuluyorsunuz. E, bazen iyi konuşuyorlar, bakın güler yüz çıktı. Bazen iyi konuşuyorlar. Bazen de burada yani sizin çok tutkulu mu olduğunuzu, çok artık e, nasıl söyleyeyim, e, yani burada bir bağlılığınızı mı söylüyorlar, bir şeylere çok aşırı bağlılığınızı mı söylüyorlar, e, çok tutkulu olduğunuzu mu söylüyorlar? Yani burada ya işine çok bağlı ya çok ne bileyim yaratıcı gücü yüksek, e, çok tutkulu, e, çok e, ondan sonra cesaretli. Hı, bak çok cesaretli söylüyorlar size arkadaşlar. Yani arzularına, hedeflerine çok kilitlenmiş olabilir diye söylüyorlar. Çocuklarınızla ilgili konuları söylü çok fazla gündemde konuşuyorlar. Ondan sonra efendim ne bileyim sizin Ee, iyi yönde diyelim arkadaşlar. Bakın belki de üstüne düştüğü için iyi yönde de olabilir. Bakın araba çıkmış, yolculukla ilgili olabilir. Çok fazla konuşulduğunuz gözüküyor. Yani yine de iyi de var. Burada bakın bir de ters döndüğü için biraz da kötü ama iyi daha fazla var diye söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. Paranıza çok dikkat edin. Özellikle bakın siyah düğme direkt paranızın yanına düşmüş. Paranıza, sevginize çok dikkat edin bu süreçte. Bir sıkıntının, sıkıntıdan geçeceğinize, bir sıkıntı ya atlattınız ya da atlatacağınız gözü, estağfurullah gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Ona biraz daha dikkat etmenizde çok büyük bir fayda var dedi. E, iş hayatınıza baktığımda bayraklı yerden çok fazla işiniz olacağını gösteriyor. Yani e, burada e, belki bir devlet dairesinde olabilir, işe gidebilirsiniz, çağrılabilirsiniz. Ondan sonra efendim e, yeni bir işe girebilirsiniz gibi gibi çok fazlasıyla e, gözüküyor. Bu olumlu gözüküyor burada anladığım kadarıyla, güzel olacak. Ya gidip bir kağıt imzalamanız gerekebilir, işinizde gereken bir e, durum olabilir, beklediğiniz bir yer olabilir. Yani bayraklı yerde iş için çağrılabilirsiniz. Belki e, devletle çalışıyorsunuz. Yani orada bakın aydınlıktasınız. Sadece paraya ve biraz da sevgiye. Yeşil kalptir, kalp çakramızı söyler. Sevgi ve şifayı söyler bize. Bu konuyla ilgili bir sıkıntı bakın. Hem paranızla hem de e, sevgiyle. Yani belki de size sevgiden yana yaklaşabilirler. Sevdiğiniz bir insan olabilir, kıramayabilirsiniz. Para verirsiniz, alamayabilirsiniz. Paranızla ilgili, bu konuyla ilgili bir sınava gireceksiniz gibi, bir sınanacaksınız gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz bu süreçte. Ee, burada gri düğme çıkmış arkadaşlar. Biraz daha aile içi rahatsızlıkları da söyleyebilir. Kendiniz için de öyle ama biraz da geçmişi de söyleyebilir arkadaşlar burada. Biraz geçmişle ilgili konular gündemde olabilir. Fazlasıyla konuşulabilir. Ayrıyeten şunu da söyleyebilirim ki yine siyah düğme gizemi anlattığı kadar biraz geçmişi de anlatır. Geçmişte para konularınızı anlatabilir, geçmişten gelecek bir parayı anlatabilir size, söyleyebilirim. Ya da geçmişte birine para vermişsinizdir, bu konular gündemde olabilir gibi e, konuları da tekrar bir şekilde önünüze çıkabilecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Ee, yine baktığımda e, erkek çocuğunuz veya çocuk kız çocuğunuz varsa kız çocuğunuz bakın özgürlüğüne kavuşacakmış gibi gözüküyor. Kelebek çıkmış. Artık ama burada gri düğme de var. Sağlık konusuna birazcık dikkat etsin. Ee, daha özgür, daha kendi e, bireysel olabilir, daha özgür, e, daha böyle e, kendi istediği şekilde hayatını kurmak olabilir arkadaşlar. Özgür bir şekilde olacak ama streste çok fazla stres de yapıyor. Stres yaparsa iyi olmaz.
Anlatabilirim. Stresten uzak dursun. Buna stres zararlı gözüküyor. Erkek çocuğunuza da baktığımda beklediği bir haber var arkadaşlar. Haber gelecek gibi gözüküyor. O da aslında burada e, anladığım kadarıyla e, daha fazlasıyla gücünü ve kuvvetini e, bu süreçte e, göstermeye çalışabilir. Eğitim konusunda da olsun, başka konuda da olsun, aile büyüklerine, çevreye kendini bir daha güçlü, kuvvetli olarak kendini e, ispatlama olacakmış gibi gözüküyor. Biraz daha çevreye kendini ispatlamak gibi. Ama çevreden de çok talibinin olduğu gözüküyor. Bakın yüzük çıkmış, yani burada e, kalp e, düğmesi çıkmış. Çok da e, talebi olduğu gözüküyor çevrede. Çok fazla talebi ve e, izleniyor, gözleniyor bu süreçte özellikle diyebilirim. İş hayatınızda aslında daha e, iyisiniz, yani daha güzel ama e, para konusuna e, çok çok biraz dikkatli e, olmanız gerekebilir bu süreçte. Buna dikkat ederseniz daha da ferah bir şekilde ilerlersiniz. Yine bakın e, burada sevgi düğmesinin yanında e, terazi çıkmış. Yani kırmızı hem güneşin yanında bir sağlam bir kökleneceğinizi gösteriyor. Eğer bu zamana kadar bir sıkıntı yaşadıysanız, kendinizi güvende hissetmediyseniz arkadaşlar bu konuyla ilgili kendinizi güvende hissedeceksiniz. O zorlukların üstesinden geleceksiniz ve bir şekilde aydınlığa çıkacaksınız. Ama ne olursa olsun yine de güvende, şey dengede olmaya çalışın. Terazi dengedir. Dürüst ve dürüstlük ve dengeyi e, bu dönemde kaybetmemeye dikkat edin. E, kırmızı bir yandan da tabii aşkı gösterdiği için yine de evet bu konuyla ilgili de güzel bir enerjinizin çok yükseleceğini ve ama dengeli giderseniz her şey yoluna da gireceğini söyler birçoğunuz için. Bunu söyleyeyim. E, burada özellikle iletişiminiz bu dönemde çok net olacak. Çok rahat bir şekilde kendinizi ifade edebileceksiniz. Kendinizi söylemek istediklerinizi net bir şekilde karşı tarafa söyleyeceksiniz. Kendinizi rahat bir şekilde ifade edebileceksiniz. Bu konuda çok rahat olacaksınız. M harfi veya da inişli çıkışlı bir hayatınız vardıysa, özellikle kadınlara söylüyorum. Erkekler biraz daha uzakta çıktı. Biraz inişli çıkışlı bir dönem veya M harfi ile ilgili bir gündeminiz de olabilir. O kişiyle tanışmak gibi, o kişiyle gelmek gibi ya da bir mutlulukla ilgili bir e, gündeminiz olabilir.
Ama eğer inişli çıkışlı bir süreçten geçtiyseniz bu süreci e, atlatacağınızı da düşünüyorum arkadaşlar. Bu süreçte aile büyüklerinden veya aileden de çok destek görebilirsiniz diye de düşünüyorum. Ayrıca dedikodu biraz daha uzakta kalıyor. Yani olayları kimseye ya bir şeyinizi anlatmıyorsunuz artık ya da göstermekten uzak duracaksınız gibi gözüküyor. Çünkü burada e, çok fazlasıyla e, nazara ve gözü aslında en yakınlarınızdan fazlasıyla aldığınız gözüküyor. O yüzden bir şekilde bunlara dikkat edin. Evet, bir muradınız var ama biraz sizden uzaklaşıyor gidiyor gibi gözüküyor. Bu konuyla ilgili bir sıkıntı duyabilirsiniz. Bir dileğiniz var, oldu, olacak mı olmayacak mı? Ama biraz daha bekleyeceksiniz gibi düşünüyorum buradaki durum arkadaşlar. Evet, falınız böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.